Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın 3. bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar neden bu kadar çabuk geldi diye sorarsanız telafiyle alakası yok. Yani aranızda telafi diyenler olmuştur mutlaka. Mevzu şu ki ben gerçekten ama gerçekten çok isterim hani böyle iki tane video arda arda atmayı ve aklıma şu geldi. Hani madem Cumhuriyet Bayramı var. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun bu arada. Cumhuriyet Bayramı var. Kim ok atıyor lan bana? Senden bir deri ceket yaparız. Neyse. Arkadaşlar işte bu yüzden dedim ben de iki tane videoyu arda arda atayım dedim. Hazır Cumhuriyet Bayramı. Seversiniz diye de Minecraft olsun dedim. Kaç kere öldük. Noobluğum ortaya çıktı. Ama hala devam ediyoruz. Vazgeçmeyip. Attan deri çıkıyordu. At oğlu at, gel buraya. Canı az kalmış zaten. At Steve tarafından katledildi. Ama bir dakika. Ona kaçan. Ben bunları goleme vereceğim. Bakalım golem bana ne yapacak. Bulabilirsek. O köyün golemini öldürmeyeceğim bu arada. Yok bu arada okum. Evet, iyi halt yedik. Arkadaşlar televizyondan ses gelebilir. Normaldir. Sabahın körüne çekiyorum videoyu ya. Evet, sabah körüne çektiğim için her şeyi de yanlış görüyorum. Farklı bir biyom istiyorum, yeter lan. Bir dakika, zorluk hangisindeydi lan? Çok az acıkıyorum ben. Bu arada arkadaşlar skinimi değiştireceğim en kısa zamanda. Onu öyle mor mor. Allah, bu değil. Kolay ne lan, normal. Delikanlı adam normalde oynar ulan. Davuk. Tek ye. Abi kaplumbağa dönünce şey geliyor falan diyorlardı.
Neyse XP çıktı en azından. Çarşıya çıkıyor diyorlardı ya. Aha koyun. Koyuna koyun. Yün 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 yün. Gerçi benim demirim vardı değil mi? Benim bir tane de küreğimin olması lazım. Oo! Mağara. Mağaraya hoş geldin biraderim. Onun. Ölüyorum galiba. Can yenilemiyor ki adamın. Yarım kalple buraya kadar inmiştik önceki bölümde. Oy ne oldu? Bir yerden XP geldi bana. O ne lan? O demir değil değil mi? Demir değil, demir değil mi o? Demir demirdir abi. Ne atalım? Işık taşı tozunu ne yapayım lan? Nereden geldi o bana? Ben yukarı çıkmışım zamanında. Oğlum bir dakika, ben bu mağarayı hatırlıyorum. Değil mi lan be? Altın falan vardı ne? Şu altını da kazayım da belki. Ağzına tükürdüm ben. Ağzına vurdum onun. Ağzına vurdum. Ağzına vurdum. Taş ona dal. Dal ona. Tamam. Aa! Ağzına Selamun aleyküm. Aleyküm ne esselam. Lamalardan deri çıkıyordu değil mi? Hadi bismillah. Evet çıkıyormuş. Deri set düzmem lazım da ondan yapıyorum. Tükürme lan ama. Aa anne <laughs> Dur anneyi öldüreyim ben. Annenin canı zaten azdı.
Yatak yapacak kadar yünüm var mı? Bak kim vuruyor yine bana. Namussuz! Şer! Oğlum baltamı kırdırttılar lan. Hayır, no no. Hadi öldür lan. <laughs> Atlayarak öldürdü. Neyse ben hemen şu ev tarzından yaptığım minik barakaya gireyim, oradan maden yapayım ya. Buradan bile kovulduk anasını satayım. Şimdi gelin lan, ağzınıza vurduklarım hemen. Orada 11 tane var. Bir kask yapayım. Bir de bundan yapayım. Bakayım. Üf. Madenci olduk. Baltayla Allah belanı. Yine şey yapmayı unuttum. Baltamın canı gitmesini istemiyorum. Tamam. Buraya minik bir ev yapmak istiyorum. Başlangıç noktasında yanında. Bak daha kazma kırılmadı ama balta kırıldı. Hayvan herif. Oğlum kalkan yapsana gerizekalı Muhammed. Muhammed sen yemin ediyorum gerizekalısın. Şunu harcayacaksın demirle kalkan yapmış olsan şu an ölmemiştin ya. Ne yapsak? Arkadaşlar giyinmiyorum bu arada. <coughs> Güreğim nerede? Burada. Ana! Bak cici örümcek git. Büyütme operasyonu tamamlanıyor.
Hayır, hayır, Allah belanı versin. Allah belanı, Allah belanı. Geber. Adama bak, John Cena gibi atladı tepeme. Ağzına. Şimdi sevmeyeceğim. Şurayı kapat. Adama bak ya. Yok böyle bir şey. Aldım. Pişmiş olması lazım. Lan! Heh. Ver koçum. Kalkan. Elinde sonunda bir kalkanım oldu be. Yanlışlıkla yaptım.
Hı?
Oradan zombi mombi girer şimdi.
Hı. Şuna bak ya.
Oraya kadar kırabiliyorum ama.
Esin Hoca şey
Semirallahu limen hamide.
kız da çok istiyordu diye.
Ne değil?
Güvenilir bir yer olmayınca gidemiyordu. Kız da çok istiyordu diye.
Esin kızı mı da o?
Yes, tamam, buraya kadar hallettik.
Tabii.
Abi tatlı kızı var onun be. Adam bir de bunu mu İzmir'de yapmış biliyor musun? Marangoz İzmir'de yukarıda.
Neyse, bayağı bir büyüdü.
İzmir'den çıktık buraya geldim diyor ya sonra.
İzmir'deymiş adam zaten orada. Orada daha bir güzel yapmış ya. Anadolu'nun adamları. Böyle yukarıda şey.
Çalışmışlar adam o stilde.
Mükemmel ya. Gelen geçen buraya sığınsın diye böyle bir yer yaptım ya. Dur lan Bekle.
Oğlum geçin.
Değil mi lan, ben buradan madene gireceğim en son.
Ne? Tamam.
Ne diyeyim?
Banyoya giriyorum diye. Benim oyun öyle gireyim mi?
Akşam ne girmişsin oğlum sen? Benimden mi dolayı?
Şimdi yallah diye yapışacağım yere göreceğiz ebesinin nikahını.
Ne var acaba onu soruyorum Nazlı.
Yok Murat ya, sıkıntı falan. Vallahi bulamam Murat.
Evet. Şimdi de 13 dakika oldu bile.
Hesap mı verecek banyoya girirken de sıvıya? Bu ne ya?
Acaba bir
Bayağı iyi kırıyor bu arada.
şey mi oldu acaba diye düşündüm ya.
Spor mağarasına mı indik lan yanlışlıkla?
Muhammed sen de gir. O abi çıkınca.
Onu ben de gideyim. Çıkayım.
Herkes temizlensin, banyoya girsin.
Arkadaşlar şimdi yorum mağarasını belirtmenizi istiyorum izleyenlerin arasında.
Hepimiz, herkes gir.
Oturma olmayanları bilmem. Ya yerin dibinde neden toprak var? Taş olmasa gereken neden toprak var ya?
Nerede yüzüyor bunu Yiğit? Yiğit Dursun nerede?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Devam ediyoruz. Oh Allah bismillah. Suikaste uğradık, suikaste uğradık, bir dakika. Suikaste. Ne yaşandı lan az önce? Ben şimdi buradan indim değil mi? Hemen yapabilecek bir eşyam var mı? Yünüm var. Hadi emelgi. Emelci yapılır lan aslında. Yüksek bir yerden düştü. Emin misin? Yün koyunca öyle olmaz çünkü. Allah belana ya. O yün şimdi orada kaldı.
Ya şeydi Emin abla.
Ben de yandan kazarım.
Parasını
Bana mı diyeceksin?
parasıyla.
Ben de yandan kazarım. Geri zekalı herif. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakarım oğlum. Hemen bir gideyim.
Yün nerede? Bu sefer ölmem. Hemen bir strateji oluşturalım. Ve şuraları minik minik kazmaya ama ilk önce şunu alalım ya. Bu olmazsa olmazımız. Şöyle bir şey yapacağım. Hadi bismillah. Hadi abi mübarek ola. Aa! Ölmedik hala değil mi? Hadi bismillah. Ne yaşanıyor şu an? Oğlum aşağı indim, ne yaşandığını bile anlayamadım lan. <clears throat> Neyse burası bize mübarek değilmiş. Başka yere gidelim biz de. Armor plate'im var en azından. Armor düzmeden ben hiçbir yere giremem. Hem Minecraft kitabı alıp okuyacağım yemin ediyorum. Yeter lan. Burası iyi gibi ama biraz riskli gibi. Minecraft'ın ilk çıkan sürümlerinde ben. Oh ya çok zenginim. Şimdi Sayın At Bey. Öl ulan. <clears throat> Ağrı ağrı gah dedi. Benim <clears throat> var mı şişem? Tabii ki var. Allah'tan o yünü almışım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ben kırmadım. Orayı ben kırmadım. Allah zehir verdi. Var mı lan başka bana yan bakan? Var mısınız lan bana yan bakan? Ay geceleri kusursuz geçmemişim bir kaynak. Yatak! Eti içinde sırf yatağım olmadığı için katlediyorum bunları. Çok mutlu, çok mutlu, çok mutlu, çok mutlu, çok mutlu. Yallah bismillah. Ama şimdi alan mı yoktur? Varmış. Oh. Mis gibi oldu. Ama cidden benim demire ihtiyacım var. Ama şu karşı oda güzelmiş lan, oraya gideyim.
Yüzme kursunda ben. <clears throat> Allah belanı. Neyse buraya bunu koyarız. Şimdi bizden bir tahta yürek yapmamızı istiydi. Değil mi? Yaptık mı? Hayır. Şimdi atabileceğim fidan var. Ananın arabada. <clears throat> Git. Sen git. Sen git. Örümcek gözü çürük et, sen de git. Sen de ne arıyorsun lan? Kahverengi mantar. Kalsın. Hatta ekelim. Çok saçma bir bayram araştıracağım. At gitsin ya. İp kalsın. Topraklar blok olur. Kumlar. Tamam ya, bunları şey creeper'dan korumak için kullanırım ya. Değil mi lan, benim kılıcım vardı. <clears throat> Gelelim çat. Bot yapmak için neyim eksik? Kürek büyük ihtimal. Evet. Lan bir de bunun sandıklısını yapabiliyor muyum? Ha, sandıklı yapayım lan bir kere de. Ha, sandıklı yapayım. Şimdi bu adayı biraz araştırdıktan sonra gidebiliriz. O ne lan, orada köpücükler var. Ana. Büyük bir mağara buldum ama Allah belanı ver ya. Çık şuradan. Mağaranın mükünü bulduk. Peki burayı... O ne lan? Cidden bana suikast hazırlıyorlar. Bin. Ben bunu eşya koyabiliyor muyum şimdi?
Aç. Yeah baby. Çok iyi şey bu. Kullanmadıklarımı buraya atıyorum. Karpuz tohumu belki işime yarar ya, kalsın. Hatta ondan. Tamam. İn, in, bin tekneye. Tekneye bin lan tekneye. Arkadaşlar gidiyoruz. 20'ye gidiyoruz. Hadi bismillah. Gazamız mübarek ola. Kurtardık, kurtardık, kurtardık. Daha güzel bir biyom bulmaya gidiyorum. Mağaraların olduğu ve suyun altında olmadığı bir biyom. Oğlum inşallah tekne görürüz la. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Benim balığım var mı lan? Ah be. Dostum dostum, güzel dostum. Bu ne keder. <clears throat> Ne garip bir yer lan burası. Sualtı şehri gibi lan. Onun fırını tekne yapabiliyor muyuz acaba? Ya da sandıklı fırın. Hacı bence ya. Oğlum. La ilahe illallah. Oyun daha yeni yeni geliyor oğlum. Oğlum bak mutlaka bir yer bulacağım. <clears throat> Bulmadan ben bu oyunu bitirmem. O ne lan, boğulmuş mu? Balığın tipine bak. Ve gece oluyor, ayvayı yiyeceğiz gibi duruyor. Nana yemeden önce ben şu tekneden bir inelim. Tekne kır.
Kılıçla kıracağım lan seni. Tekne. Aldın değil mi? Heh. Alt alta blokları koyacağız. Ama ondan önce ölmemek için yukarı çıkmam lazım. Aldım elime blok. Allah bismillah. Aynen. Pro YouTuber'ların yaptığı gibi yapıyorum şu an Minecraft oyuncularının. Ve evet. Şuraya da bir blok koymak lazım. Hop. Çat. Ve mükemmel. Koy. Keşke başka bir türlü yapılabilse bunlar. Oh. Mükemmeldi ya. Var ya. Şimdi benim teknemi aldım. Evet, teknemi almış olmam lazım dedim. Aldım evet. Bin. Hadi bismillah. Kadamız mübarek ola. <clears throat> Önümü düz görmek için şu şeyi çıkartacağım. Aa, teknedeyken envantere basınca ne oluyor? Evet arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum. Çok uzun sürdü. İşte bu videoda da böyle bir sandıklı tekne yaptık. Denedim işte. Arkamda sandığım var ve evet, bu kadarlıktı. Ben Yunus, sen niye benim etrafımda dolanıp duruyorsun? Geri zekalı mısın? Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.